Bunun dışında bir de tabii ki son yıllarda çok e, üzerine durduğumuz bir konu glisemik indeks. E, belirli besin ögelerinin, karbonhidratlı besinlerin belirli olanlarında glisemik indeks yüksek olduğu için kan şekerini çok çabuk yükseltip sizi çok çabuk acıktırabilen e, besinler e, gruplanıyor. Bunları diyetten çıkartıp onun yerine kan şekerinizi yavaş yavaş yükselten daha kompleks karbonhidratlara yer verirseniz, ki neleri çıkartmamız gerekiyor bu durumda? E, beyaz ekmek, beyaz undan yapılan her türlü besinler, pirinç, e, patates gibi bunları çok az miktarlarda, hatta beyaz ekmeği tamamıyla hayatınızdan çıkartmanızda fayda var diye her zaman üstüne basa basa söylüyoruz. Peki bunun yerine kepekli ekmeği mi koymamız gerekiyor? Bu da zararlı. Bu da uzun vadede demir emilimini azaltarak kansızlığa da yol açabiliyor. Onun yerine e, tahıllı ekmekleri, tam buğday ekmeği gibi, çavdar ekmeği gibi. Yani bunları bilerek beslenme programınızı hazırlarsanız hem acıkmanızı engellersiniz, hem e, aç kalmamış olursunuz. Bunlar çok önemli çünkü diyet programında. Kısa vadede çok aç kalarak diyet yapabilirsiniz. Çok kilolar da verebilirsiniz. Ama kısa, kısa vadede de tekrar almanız mümkün.